Merhabalar. Henüz hiçbir şey bitmedi. Aslında her şey şimdi başladı. Bir öğretmen başka öğretmenlere şöyle bir not geçti bugün. Öğrencilerimin yarısından çoğu şehri terk etmiş. Yavrularımızı başka şehirlere gönderdik. Onlara iyi bakın hocalarım diyor mesajında. Korkmuş, evini, yurdunu, arkadaşlarını, okulunu özlemiş, düzeni bozulmuş, sevdiklerini kaybetmiş yavrularımıza iyi bakın diyor öğretmen diğer meslektaşlarına. Onlarla çok hayallerimiz vardı bu dönem için. Bize nasip olmadı, İnşallah size nasip olur diyor yazdıklarında ve umarım ülkece çabuk iyileşiriz diyor. Değerli canlar, deprem şimdi başlıyor. Onun etkileri şimdi geliyor. Kimsesizlik, kayıp ve yas süreci, tüm yaşadıklarımızın geleceğe yönelerek travmatik bir şekilde içimize yerleşmesi, bilinçaltımızda oluşan hasarlar ve ruhumuzdaki bütün zorluklar şimdi başlıyor. Kimileriniz eminim iki hafta boyunca yaşananlarda gözyaşı akıtmadı ama enkaz altından çıkan hikayelere ağlayacaklar. Kimilerimiz bunu yaparken bir şekilde kendimizi dışında gibi hissetse de artık içinde hissedecekler. Çünkü depremzedeler her yerde, haberler her yerde ve biz olayın tam merkezindeyiz. Bu nedenle inanmanın, dua etmenin, şükretmenin, ihsanla Allah'a yönelmenin tam zamanı. Çocuklarımıza da bunu öğretmenin, sabrı, şükrü, hamdı öğretmenin tam zamanı. Bu daha da teslimiyetle geçer. Bu daha da ihsanla geçer ve daha da ihlasla geçer. Tüm bunların bir aradalığımızı ve toplumsal ölçekte yasın giderilmesini olumlu etkileyeceğini düşünmek gerekiyor. Bizler bir toplumun bireyleri olarak ortak bir geçmiş, ortak acılar, travmalar ve ortak gelecek hayalleriyle toplumuz. Bunların herhangi biri eksildiği zaman toplum olmaktan çıkarız, bir kalabalığa, bir coğrafyada bir araya gelmiş rastgele insanlara dönüşürüz. Oysa biz bir milletiz, bir toplumuz ve ortak bir geçmişten, tarihten, ortak acılardan, ortak sevinç ve başarılardan geçtik. Bugün de ortak bir acıdan geçiyoruz.
Tüm bunları yaparken inançlı, Müslüman bir toplumun ümmete layık bir şekilde bunu atlatması gerekiyor. Bu süreçte kötüler gördük, onlara iyi müdahaleler gördük. Bundan sonrasının böyle devam etmeyeceğini düşünüyorum. Artık iyiliğin daha hakim olacağı ve giderek birbirimize daha da yardımcı olacağımız. Bugün ilk yardım, bugün Kızılay, bugün AFAD, bugün Ahbap derken maddi ve manevi birçok destek olunmaya çalışıldı. Ancak esas iş şimdi başlıyor. Yıkılan binalardan sonra kırılan kalpler ve yıkılan hayalleri onarmaya sıra gelecek. Binalar yeniden yapılır. Farklı yerlere taşınılır. Çadırlar kurulur, yemekler çıkar. Maddi olarak, madde olarak her şey yeniden inşa edilebilir. Ama hayallerin yıkılışında yeni hayal inşa etmek veya ettirmek çok zordur, uzun zaman alır. Şimdi daha tahammüllü, daha toleranslı, daha sabırlı olmamız gerekiyor. Herkes en az bir depremzedeye faydalı olabilmek için yolda olmalı. Sözüyle, davranışıyla, parasıyla, duasıyla herkes bu anlamda elini taşın altına koymalı. Bir arada olduğumuzu bilmek onların ve hepimizin yeniden ortak gelecek hayallerini oluşturacak. Kırılmış ve yıkılmış hayallerin altında kalmamalıyız. Enkazların altında kaldık ama hayal kırıklıklarının, yıkılan hayallerin altında ne olur kalmayalım. Kalanları da hayallerinin yıkıntıları altından çekip çıkaralım.